Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mozaik pasta yapacağım. iki paket petibör bisküviyi bu şekilde kırdım. elli gram kadar da tereyağını boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de bir buçuk bardak süt ekliyorum. üç yemek kaşığı şeker. üç yemek kaşığı kadar da kakao. Bunları şimdi bir güzel karıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi de bir çay bardağı kadar kırık cevizimizi ve bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, benmari usulü erittiğim beyaz çikolatamı şöyle kalıplara döküyorum. Fazla geldi. İsterseniz e, bitter çikolata veya e, beyaz çikolata ya da sütlü çikolata kullanabilirsiniz. İstediğiniz çikolatayla olur. Evet arkadaşlar, şimdi yerleştiriyoruz kalıbımızı, pastamızı. Şöyle şöyle.